Bir ilişkide kendini seçmiş birini kaybedemezsin. Çünkü o bir gün anlamıştır ki sevgi uğruna kendinden vazgeçmek asla sevgi değildir. Birini mutlu etmek için kendi kalbini susturmak sadakat değildir. Bunlar kendine ihanettir. Evet, bir zamanlar susmuştur. İşte sevilmek için, terk edilmemek için, yanlış anlaşılmamak için ama bir gün fark etmiştir ki sustukça sevgisi değil, kendisi eksiliyormuş. Ve işte o gün karar verir. Artık sadece anlaşılmak için değil, hak ettiği için, hissedebilmek için sevecektir. Çünkü o bilmiştir ki kendini kaybederek kimseyi kazanamazsın. Artık kırılmaktan korkmamıştır. Çünkü anlamıştır ki kırılmak kendi gerçeğini savunduğunda da mümkündür. Ama o acı bile kendine sadık kalmanın bedelidir. Ve kendini seçen insan artık affedebilmek için özür dilemez. Artık gitmesi gerekeni tutmaz. Çünkü sevgi artık böyle bir savaş değil, bir denge haline gelmiştir. Ve o günden sonra kimse onu kaybedememiştir. Çünkü kendini seçen biri bir daha asla yarım kalmamıştır.